Hepinize selam arkadaşlar, ben Rasim. Bugün sizlerle beraber The Sun Origin'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlıyorsanız tünele girmişti ve tünelden çıktık geçen videomuzda. Arkadaşlar şimdi tünelden çıktıktan sonra nereye gitmek, ne yapmak lazım onu göstereceğim. Şimdi şuradan gitmemiz lazım. Bir dakika haritaya bakalım. Şimdi yanlış yöne mi gidiyor? Evet. Tam şuraya doğru gitmemiz lazım. Şuraya doğru. Evet. Şuradan gidelim. Evet arkadaşlar, sizden ricam videonu beğenip like atmak. Arkadaşlar her bir videoda emek vardır. Videonu beğenip like atarsanız çok sevinirim. Şimdi şuraya doğru gidelim. Burada yol var. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Bir tane enerji içeceği içelim. Şimdi gidelim şu taraflara. Arkadaşlar şura radyo kulesi. Şuranın anahtarını bu görevleri yaptıktan sonra bulacağız. Onun için biraz sabretmek lazım. Bir 2-3 tane görev yaptıktan sonra oranın anahtarı geliyor. Mesela şura mı? Bakalım, yoksa yanlış yer mi? Evet, şura değil. Ne taraf? Şuraya gerisi gelmeli değildik. Tam ne taraf? Şu tarafa doğru gitmemiz lazım. Evet, tam şu tarafa doğru. Çünkü oradaki görevi yaptıktan sonra şu tarafa gelmemiz lazım. Videoya sonuna kadar bakarsanız arkadaşlar her şeyi anlayacaksınız. Şimdi şuraya. Şimdi eleman yoruldu biraz. Evet, tam şuraya. Şimdi şuraya girdikten sonra arkadaşlar şuraya gidiyorsun. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor. Üzgünüm. Telefonumun yeri dolduğu için oyun biraz kasıyor. O sorun da. Evet arkadaşlar, şununla konuşuyorsun. Evet, şununla konuştuktan sonra Evet, bununla konuştuktan sonra arkadaşlar şunu alacağım çünkü gece lazım oluyor. Tünele falan belki gireriz yine. Evet, onu yaptıktan sonra yukarı çıkalım. Belki break kanalında konuşuruz. Şuraya girelim. Şununla da bir dakika. Evet, hayır. Şundan evet arkadaşlar, şunu yaptıktan sonra şimdi şuradan gitmemiz lazım. Şuradan dışarı çıkmak. Evet arkadaşlar, şimdi o az önce dediğim yere gitmemiz lazım. Az önce yanlışlıkla gittiğimiz yöne gitmemiz lazım. Şuradan da sanırım. Şuradan gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi şuradan içeri giriyoruz. Şuradan içeri girdikten sonra şuralardan birinde, tam hatırlamıyorum ama şuraların birinden şundan değil. Hangisindensa deyin, şundan mı? Hayır, şundan değil. İlk önce arkadaşlar şuradaki görevimizi yapalım. Bir dakika, silahımızı seçelim. Silah. Benim şurada silahım vardı. Tünelden buldum. Arkadaşlar siz de tünelden şu silahı bulacaksınız. İyice aramanız gerekiyor oraları. İyice aramasanız yani orada kutuların zaten arkasında oluyor şunlar. Ben oradan yani bulacaksınız. Onun için de dikkatli olun. İkisi gitti arkadaşlar. Üçü de gitti. Bir tanesi kal. Evet arkadaşlar, misyon tamamladık. Smart. Evet. Şimdi şunların içinde nesi olmalı sanırım. Su çok iyi oldu. Suyumuz yoktu. Şunu bas. Şunu bas. Misyon. Evet. Brom. Evet. Brom bize görevini tamamladı. Şimdi Brom'la, evet. Şimdi şuradaki Brom'la yeniden konuşmamız gerekecek. Şimdi şunu basalım. Şimdi evet, tamamlandı. Şimdi şuradaki Brom'un yanına gitmemiz lazım. Bu Brom şurada mı bilmiyorum. Ama öğrenmemiz lazım şunu. Yoksa karıştırıyorum ben herkesin adını.
Şimdi şuradaki adamlarla birinci konuşalım. Belki ben şurada, evet tam şurada. Adamlarla biraz konuşalım. Hayır, şununla da konuşmuyor. Şimdi şunun yanına gelelim. Hayır, şununla da konuşmuyor. Şimdi Brom'un yanına gitmemiz lazım sanırım. Az önceki yere. Az önce geldik ki oraya. Evet, tam şuradan. Bu sefer tutturduk yolu. Şimdi yine enerji içeceği içeceğim. Hızlı gitmek istiyorum. Bir tane daha. Bir tane medkit basalım. İki tane bastık ya. Tamam, şimdi şurada Brom, evet Brom şurada okunuyorsa üstte gösteriyor isimlerini. Evet. Nasıl? See you. Bir tane ekmeğini alalım. Şimdi çantama bakalım. Hayır, bize şey bir anahtar, bize anahtar vermesi lazım. Şimdi şuraya gidelim. Evet, şuradan adamlarla konuşalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya geliyoruz ve şurada zombiler olması gerekiyor. Şimdi şu zombileri öldürüyoruz şimdi. Şimdi şu gitti. Hayır ya, üçü de geliyor. Şimdi şunları şu tarafa. Mermim çok çok az. Mermim yok. Şimdi şunları şuraya getiriyorum. Şimdi şunları biraz vursunlar. Vursanıza karşınıza.
Evet, siz vurun, ben şuradayım. Mermim yok. Evet, öldürdükten sonra arkadaşlar şunların birinde bir şey çıkmalı. Göstereyim. Tek atsaydım çok güzel olurdu ama. Şimdi şunda yok. Şunda. Evet arkadaşlar, şunu bulmanız lazım. Şunu bulduktan sonra arkadaşlar şeye gitmemiz. Evet. Mission M1. M1'in yanına gitmemiz lazım sanırım. M1 şurada, şurada mı? Sanırım şurada M1. Evet. Tam şuraya gitmemiz lazım sanırım. Bakalım arkadaşlar. M1. Evet arkadaşlar, şunu da yaptıktan sonra Nice OK'yı basıyorsunuz ve size bir tane anahtar veriyor. Şunu. Şu da az önceki radyo kulesini atıyor. Şimdi oraya doğru hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar, tam şuraya geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, tam şuraya geliyorsunuz. Şuraya geldikten sonra şu kapıya yaklaşıp üstünden tıklıyorsunuz ve kapı açılıyor ve kapının kilidini açıyorsunuz. Arkadaşlar şuraya geldikten sonra şuradan yukarı çıkacaksınız. Şuradan yukarı çıkacaksınız ve şurada bizim bir adamımız var. Şununla arkadaşlar iki kere konuşacaksınız. Bir kere konuşup şimdi şundan konuşursunuz. Konuştuktan sonra dakika. Evet, bana bir şey ver. Evet, konuştuktan sonra gitmeyin. Bir kere daha konuşun. Evet, bir kere daha konuştuktan sonra şimdi şu bir yere gidiyor. Şimdi bu koşacağız. Koş. Koş. Şimdi bu koşmalı. Koşsana. Koşmuyor. Evet. Şu bir yere koşmalı. Biz de şunun arkasında gidiyoruz. Arkadaşlar ben yetişende size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, arkadaşımız şuraya kaçtı. Evet arkadaşlar, arkadaşımız şuraya koştu ve şurada kayboldu. Çünkü burada Wasteland'e girdi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gelen bölümlerde şimdi biz de Wasteland'e girip başka bir yere gideceğiz ve onda kiminlese konuşacağız. Arkadaşlar videonu beğenip like atmayı unutmayın. Videonu beğenin arkadaşlar ve hoşça kalın.